Değerli takipçiler, şimdi evinizdeki çamaşır makinesinin deterjanını çekiyorsunuz ve utanmaya başlıyorsunuz. 17 seneden beri bir fiil kullanılan çamaşır makinesinin deterjan çekmecesine bakın. Ve deterjan çekmecenizi çekin. Şöyle içine bakın. Şimdi kapatalım, geri gelin. Çünkü bu tüketicimizi takdir ediyorum. Bu videoda kimin zoruna gidiyorsa gitsin. Deterjanı hunharca şöyle kullanmamış. Böyle dolduruyorsunuz ya. Eğer böyle doldurmuyorsanız benim yüzüme tükürün. Şu şekil. Amacınız ne biliyor musunuz? Kocam, çoluğum, çocuğum mis gibi koksun. Şöyle bir yapıyorsunuz. Al. Ya Fatih Bey, sen de gerizekalı mısın? O kadar doldurulur mu ya? Eğer bu kadar dolduran yoksa benim yüzüme tükürün. Sonra ne diyorsunuz biliyor musunuz? Eşim, çoluğum, çocuğum.